Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere her yemeğin yanına yakışabilecek antibiyotik deposu sarımsak mezesi tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Burada beş baş sarımsağım var. Soydum, hazırladım. Şimdi doğramaya geçiyorum. Orta incelikte sarımsaklarımı doğruyorum. Lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Her yemeğin yanına da yakışıyor. Faydası da saymakla bitmez. Mutlaka siz de deneyin. Garantisini veriyorum. Vazgeçemeyeceksiniz. Yapılışı da aşırı kolay. Hemen sarımsakları doğrayıp çok az pişiriyorsunuz. Her yemeğin yanına servis ediyorsunuz. Bir de çok az piştiği için böyle koku yapmıyor, rahatsız etmiyor kokusu. Sarımsaklarımı doğradım. Şimdi mezemi hazırlamaya geçiyorum. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Dolu dolu iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Sıvı yağ ile de hazırlayabilirsiniz. Şimdi de sarımsaklarımı ilave ediyorum. Ve iki üç dakika soteliyorum. Sarımsaklarımı iki dakika soteledikten sonra fazla öldürmeyelim arkadaşlar. Biraz böyle dirili dirili kalsın. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle çok az karabiber ilave ediyorum. Damak zevkine göre tuz ilave ediyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapılışı çok kolay. Lezzeti de bir o kadar güzel oluyor. Mutlaka siz de deneyin. Bir dakikada baharatlarıyla kavurduktan sonra şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Servise geçiyorum. Sarımsak mezemi servis tabağıma alıyorum. Tamam, kapat. Her yemeğin yanına yakışabilecek ve antibiyotik deposu sarımsak mezemiz servise hazır arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.